Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası kredi kartı temassız özelliği nasıl açılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle kartınız size geldiğinde temassız özelliğini açık olup olmadığını öğrenmek için ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki de ilk e, kartınızla A T M veya post cihazınızdan işlem yapıp yapmadığınız aklınıza gelmesi lazım. Eğer A T M veya post cihazınızdan, post cihazından herhangi bir şifreyle kartınızla işlem yaptığınız takdirde zaten İş Bankası kredi kartının temassız özelliği otomatik olarak aktif hale geliyor. E, post cihazından yaparsanız tabii ki de e, daha güvenilir olacaktır. A T M'den de yapabilirsiniz ilk işleminizi. İlk işlemi yaptıktan sonra diğer işlemlerinizi post cihazından e, temassız bir şekilde belli bir tutara kadar gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz.